Saatler 21.30 gösteriyor. Süper Loto çekilişi canlı yayında şans merkezimizde gerçekleşecek. Öncelikle Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve çevre illeri de etkileyen depremlerin derin üzüntüsünü yaşadığımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz ve yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişinde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 60 adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Hemen kendilerini de sizlere takdim edelim. Sitl Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 6 şanslı numaradan 6'sını da bilmeniz gerekiyor. 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de Süper Loto çekilişinde ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi büyük ikramiyeye. Süper Loto çekilişinde bu akşam büyük ikramiye 13.598.114 TL. Saatler 21.32. Süper Loto çekilişine başlıyoruz. Evet, makinemiz el değmeden hava akımıyla toplarını karıştırmaya başladı.
60. 25. Sırada üçüncü şanslı numara var. Saatler 21.34. Şans merkezimizde canlı yayındayız. 31. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Dördüncü şanslı numara için makinemiz bir kez daha toplarını karıştırdı. 8. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı da indirebilirsiniz. İndirdiğinizde dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. 38. Sırada 6. yani son şanslı numara var. Bu akşam için makinemiz toplarını son kez karıştıracak. 6. şanslı numara 19. Evet, canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişinde makinemiz sizler için 60 toptan 6 şanslı numarayı belirledi. Hemen bir kez daha paylaşalım. 8, 19, 25, 31, 38, 60. Makinemizin belirlediği şanslı numaralar bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 13 milyon 598 bin 114 TL. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar.
Her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişinde sizlerle birlikteydik. Yarın akşam saat 20'de 10 numara, 21.30'da da çılgın sayısal loto çekilişiyle biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri şans merkezimizde canlı yayınlarımızda da ağırlamak isteriz. Sisalsans.com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşçakalınız.